Arkadaşlar ufak bir ses denemesi yapacağım. Bir saniye. Tamam, sesle herhangi bir sorun yok. Şöyle ışığımızı fullleyelim. Şöyle sosyal medya hesaplarından bir paylaşım yapalım.
Evet, şimdi iki üç gündür pek aktif olamadım. Aktif olamamın birkaç tane sebebi var. Ee, ilki hastaydım, kusura bakmayın. Biraz kendimi iyi hissetmiyordum. O yüzden pek fazla aktif olamadım. Şimdi gelelim verdiğimiz işlemlere. Ee, Telegram'dan sizlere iki üç tane işlem verdim. Lakin bu işlemler stop oldu. Birincisi bonk olması lazım. Ee, Popcat, Popcat'te de şurayı vermiştim. Yani buralarda stop olduk. Yapacak bir şey yok. Bazen piyasa gitmeyince gitmiyor. E, bunun sebebi ise e, ben bu düşüşün sebebinin şimdi bu Powell konuşma yaptığı günde Powell'ın konuşmasının ardından e, güzel bir yükseliş geldi. Yükselişten sonra yani bayağı bir long likidasyonları birikti. Long likidasyonları birikince de piyasa bu likidasyonları yedirmek istemedi. Haliyle bir geri çekilme gördük. Şimdi bu Bitcoin nereye kadar gelebilir? Yani ben bu Bitcoin'in yüz on dört bin beş yüz lira kadar geleceğini düşünüyorum. Yani gelir gelmez orası ayrı. Daha sonrasında yüz on dört bin beş yüzlerde bir likidasyonumuz bulunmakta zaten. Şöyle, e, likidasyon haritasını da açarsam yüz on dört bin beş yüzlerde, yüz on dört bin yedi yüzlerde bir likidasyon bulunmakta. Daha alt bölgelerde de yüz on üç bin beş yüzlerde bir likidasyon bulunmakta. Ya ben buradaki likidasyonu alacağını düşünmüyorum piyasanın. Yukarılarda da biraz likidasyon birikti. Yani yüz on dört bin beş yüzlere geldikten sonra piyasanın tekrardan yukarı yönlü olduğunu düşünüyorum. E, ona göre de aksiyon alacağım. Aksiyon almak istediğim birkaç tane coin var. Birincisi Solanium. E, ikincisi A I X B T. E, L D O bir seksen ikilere gelirse belki buradan da bir aksiyon alabilirim. E, başka Sui belki üç elli bölgelerinden bir long işlem alabilirim. B N B'ye bakmaya gerek yok. Belki ama ben düşüş beklediğim için yani bu pozisyona da girmek istemiyorum. Aslında şu an Bonk ve Popcat direnç bölgelerinde. Yani buradan girmek isteyenler olursa, e, stoplu bir şekilde deneyebilir. Daha şunu bir kaldırayım. Durum vaziyet bu. Ufak bir canımız sıkıldı. Stop olduk. Yapacak bir şey yok. Yeni pozlara kaldığımız yerden devam edeceğiz. Yani zaten yarın pazar, yarın da piyasa hacimsiz geçer. E, pazar gecesi artık gece üçten sonra yavaştan piyasa hareketlenmeye başlar. Bu arada mikrofonum açık mı benim? Açık. Tamam. Durum vaziyet bu. Sizin sormak istediğiniz herhangi bir coin olursa bugün beraber inceleyebiliriz. Bakalım bugün yayınımıza yeni insanlar katılacak mı?
Dominansına bakalım. Yani internetimde sıkıntı var. Aynen. Şöyle bitrate ufak bir düşürelim. Ayarlardan. Bak bitrate'i düşürdüm. Şimdi U S D T dominans yani desteğinden tepki aldı. Şu an desteğin üstünde. Bitcoin dominansına bakalım. Bitcoin dominans da aynı şekilde desteğine kadar geldi. Buralardan bir tepki alabilir. Bana göre burası bir destek bölgesi. Yani durum vaziyet bu. Benim aksiyon almak istediğim yerler belli. Öyle. Grafiğimizi büyütelim. Aleykümselam Gorilla, hoş geldin.
Hocam L D on olur bir beş. Sen pozisyonu kapatmadın herhalde. Şöyle L D on grafiğini açalım. Yani fiyat şu an bu direncin üstünde, hatta burası destek sayılabilir. Desteğin üstünde günlük kapanış verdi. Şöyle bir Ethereum'a bakmak gerekiyor. Ethereum'a bakalım. Ethereum da direncinin kıracak gibi şu an tam dirençte. Yani Ethereum direncini kırar, günlük kapanışı buralarda yapar. Tekrardan yukarıya doğru giderse senin pozisyonda da e, yükselme görebiliriz. T P neresi olmalı? Ethereum'da T P neresi olmalı? Bir bakalım. Şöyle bir sıfırlayayım. O bir otuz dörtler sana ne kadarlık marj veriyor? Aslında fiyat bir otuz dörtlere gelmiş. Sen buradan herhalde beğenmedin buradaki karı. Benim buradaki karın eridi. Yani bir otuz dörtlerden bir kar alınabilir. Ee, daha sonrasında bu pozisyon bir kırk dörtlere kadar taşınabilir. Hatta sen şöyle bir kırk ikiler, kırk ikilerden falan kapat. Aynen ya bir kırk ikiler falan güzel bölge. Buralardan kapatabilirsin pozisyonu. Ha ben biraz daha açgözlü olacağım. Kan emici bir hedef istiyorum diyorsan da yani şu bölgeler bir elli yedi bölgeleri, hatta şöyle bir elli dört bölgeleri güzel. Buralardan pozisyonda vedalaşabilirsin. Tamam hocam, çok sağ olun. Siz nasılsınız? İyiyim ben de. Teşekkürler. Biraz hastaydım. O yüzden bir iki üç gündür yayın açmıyordum. Ben iyiyim. İyi olmaya çalışıyorum. İşte bir stop olduk. Ufak bir canımız sıkıldı. Bu kadar, başka bir sıkıntımız yok ya. Tekrardan Bitcoin'in grafiğini açalım.
Yani size Telegram'dan da e, şu gidilebilecek bölgeleri verdim. Daha sonrasında buradan red yedi. Bir iki üç gün hiçbir şey yazmadım. Tam dolandırıcı gibi oldum. Yani işlemi tutmayan trader gibi oldum. Kusura bakmayın arkadaşlar. Yani hastaydım biraz. Biraz da keyfim yoktu. Tamam, sizin işleminiz var mıydı? Ne oldu? Ya benim işlemim vardı. Ee, ben işlemimde maliye stop oldum. Zaten bir işlemim olduğunu söylemiştim yayında. Daha sonrasında e, ben L D O'ya mı girdim ya? L D O'ya girmiş olmam lazım. Yok, L D O değil. Sanırsam Popcat'e girdim ya. Ya bir tane coin'e girdim. Stop oldum. Şu an hangi coin'e girdiğimi hatırlamıyorum. E, Stop yedim. Yapacak bir şey yok. Şöyle tekrardan Bitcoin grafiğini açalım. Yani teşekkürler Gorilla.
Durum vaziyet bu arkadaşlar. Ben su içeceğim, kusura bakmayın.